Merhaba arkadaşlar. Karantina günlerimiz devam ediyor. Sizler için e, koronavirüste dünyada neler oluyor bir değerlendirme yapacağım. Hem biraz haber, e, iyi haberleri konuşalım. Hep kötü haberleri konuşuyoruz. Yani dünyada kaç kişi öldü koronavirüsten? E, hangi ülkede kaç kişi enfekte oldu? Bunları haberlerden zaten görüyorsunuz. Ben size bugün hangi ülke nasıl e, iş hayatını, sosyal hayatı nasıl başlatacak? Aşı gelişmelerinde durum nedir? Bundan sonraki tartışmalar hangi seyirde devam edecek? Ve önemli mesela son dönemlerde şunu göreceğiz. Ülkeler teokratik yapılara, yani di, e, Türkçe deyimiyle diktatörlük yapılarına ülkeler teslim etmeyeceğiz diye çıkışları göreceğiz. Bu çıkışlar liberal çıkışlar mıdır? Yoksa dijital dünya zemini hazırlayanların ülkelerdeki temsilcileri midir? Bunun üzerinde bir değerlendirme de yapacağım. Şimdi ne oluyor? Dünya Çalışma Örgütü I L O iki milyar yedi yüz milyon kişi şu an çalışamıyor diyor. Aslında dünyanın iş gücü sayılır bu. Yani ciddi anlamda bir problem. Ancak birçok ülke şu an koronavirüs olayına bakışını değiştiriyor. Değiştirecek de. Örnek vereyim. Ee, hangi ülkenin neler yaptığına dair. Dünyada koronavirüsten yakalanıp da iyileşen insan sayısı da dört yüz otuz bin oldu arkadaşlar. Çok güzel haberler de var. Bu son şeyleri izlediğimizde gelişmeleri dünya çapında hangi ülkede ne oluyor şeklinde e, umutlu, şey, umutlu gelişmelerin olduğunu görüyoruz. İspanya'da inşaat ve sanayi sektörü işbaşı yaptı. Yani sokağa çıkma konusunda hala problemler var ama e, kısıtlamalar var ama İspanya'da e, belli iş hayatı yeniden belli sektörlerde başladı. E, Almanya'da askıya alınan futbol karşılaşmaları Mayıs ayında yeniden e, başlatılması için şu an yoğun tartışmalar var izlediğim kadarıyla. Çekya'da insanlar bisiklet mağazalarında alışveriş yapabilecek, tenis oynayabilecek, yüzme yapabilecek, bunlara izin çıktı. Avusturya'da Paskalya'dan sonra küçük dükkanların yani esnafın işe başlanması e, kararı alındı. Danimarka'da e, anaokulları ve okullar açılacak. Çin'de ortaokullar ve liseler özellikle Pekin'de yeniden açıldı. E, Norveç'te e, bu hafta yine bir hafta içerisinde okullar, anaokul, anaokulları açılacak. E, dolayısıyla ülkeler Yeniden sosyal hayatı başlatma noktasında kararlı. Burada en büyük tartışmayı Amerika'da göreceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tartışmaları biraz sonra ben size anlatacağım. E, aşıyla ilgili de Bill Gates on iki on sekiz ay arasında diyor. Amerika'nın e, sağlık sektöründe şu an orkestra şefi olarak Anthony Fauci'yi görüyoruz. Beyaz Saray'daki en kıdemli kişi odur bu anlamda Trump'ın ekibinden. O da on iki on sekiz ay diyor. Oxford Üniversitesi bu noktada Eylül ayı diyor. Ve bugün e, Alman e, İlaç ve Tıbbi Ürünler Enstitüsü'nden bir açıklama geldi. Bu yıl içerisinde ruhsat verebiliriz diyor. Bu çok güzel bir gelişme. Yine bu noktada Çin'de, Wuhan'da aşının ikinci denemesine geçti. Eğer bu böyle giderse Eylül ayından önce böyle ciddi bir sonuç elde edilecek gibi görünüyor. Türk bilim insanları da koronavirüs tedavisi için başvurulan ve daha önce sıtma ilacı olarak kullanılan klorokini basit başlangıç maddeleri kullanarak laboratuvarda yerli imkanlarla sentezledi diyor. Dünyadaki ölümlere baktığımızda Türkiye en ölüm oranı en az olan ülke. Ve bunu konuşuyor dünya. Neden en az ülke? Türk sağlık sektörünün vicdanı ve merhametinden kaynaklanıyor. Doktoruyla, hemşiresiyle, hastane, hastanedeki çalışan diğer görevlileriyle neredeyse eve gitmeden gece gündüz hizmet ediyor. Türkler enteresan bir millet. Görüyorsunuz işte biz kendi ekonomik durumumuz ortada ama bu noktada İngiltere'den İtalya'ya, İspanya'ya, Amerika'ya kadar birçok ülkeye elimizi uzattık. Biz hep diyorum Türkler dünyanın vicdanıdır, merhametidir diye. Şu gelişmelerden de bunu zaten görüyoruz. Yine bugün bir haber okudum. Lyon, Lyon'da, Fransa'da, Lyon şehrinde bizim e, bir pideci fırını Türk, Fransız sağlık ekibine bedava pide verme kararı almış. Pide yaparaktan. E, şimdi ülkelerin sokakta yaşayan insanlar problem olmaya başladı. Türkiye'de öyle ciddi bir sokakta yaşama oranı yok ama Amerika'da çok yüksek. Japonya'da da yüksekmiş. Japonlar internet kafeler falan kapanınca insanlar sokakta kaldı. Şimdi onlara çözüm arıyor bu noktada. Fransa Cumhurbaşkanı e, Avrupa'nın sınırları Eylül'e kadar kapalı kalabilir dedi. Almanya'daki Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen aşı bulunmazsa yaşlıların tecridi iki bin yirmi bire kalabilir diyor. Ee, bunun gibi e, tartışmalar devam ediyor. Ama ülkeler kendi iş hayatını ve sosyal hayatı yeniden başlatırken virüs konusunda, koronavirüs konusunda korku pompalayan, yayan, istatistiklerle oynayan, e, oynandığına dair tartışmalar artacak. Öncelikle Amerika'da artacak. Şimdi Amerika'daki biraz önce bahsettiğim Doktor Anthony Fauci ne dedi? Eğer bu karar e, Önlemler erken alınsaydı Amerika'da bu kadar ölüm olmaz dedi. Ama Trump hükümeti zaten suçlamıştı Dünya Sağlık Örgütü'nü. İnsandan insana geçmiyor, bulaşmıyor şeklinde ilk etapta açıklamalarınız vardı. Ve Amerika'yı da erken uyarmadınız. Bu sizin suçunuz diyerekten Dünya Sağlık Örgütü'nün ödeneğini kesti. Dolayısıyla Amerika'daki tartışmalar artacak. Bir de ekranlarda ısrarla bu kendiliğinden çıkan Wuhan vahşi hayvan pazarından çıkan virüs diyenleri çok dikkatli not edin. Çünkü dünyadaki aklı başında hiçbir bilim adamı şu an bunun kendiliğinden mi yoksa laboratuvarda üretildiğine dair olasılıklar üzerinde duruyor. Fakat bizde kesin konuşanlar var. Ya dünyadan habersizdir ya da e, dünya genelinde Covid on dokuz üzerinden algı üretenlerin e, aparatıdır. E, milletin beynine operasyon çekmek için. Öyle düşünüyorum ben. Mesela A B D'li senatör Lindsey Graham e, Çin'in bu faturayı ödemesi gerektiğini söyledi. Şu an Çin'e karşı dünyanın değişik yerlerinde e, şeyler başladı. E, şüpheler başladı. Neden derseniz, mesela bir makale okudum. Çin Aralık ayında, hatta Kasım ayında dünya genelinde ne kadar maske varsa toplamış. Tıbbi malzeme varsa toplamış. Çekmiş kendi ülkesine. Diyelim ki bir dolardan aldı. Şimdi on dolardan geri satacak. Yani o ülkeden aldığı malzemeyi o ülkeye satıyor. Öyle kimseye yardım falan ettiği de yok Çin'in. Karşılıksız. Ee, Türkiye'ye de bir Çin'den bazı şeyler aldı. Ama parasını ödedi. Öyle yok. Bunun faturasını e, ödenmemiş gibi değil. İngiltere Çin'den giden maskelerde virüs çıktı. Koronavirüs. Avustralya Çin'den giden maskelerde koronavirüs çıktı. Bugün İngiltere'de e, Başbakanı Boris Johnson'ın hastaneden çıktı. Koronavirüs testi negatif çıktı. Yani şimdi bu kadar kısa sürede nasıl tedavi oldu Boris? Onu da düşünmek lazım. Türkiye birçok ülkeye yardım zaten yapmıştı. İngiliz Daily Mail gazetesinde ilginç bir iddia var. Ve şu an bu gazetenin iddiası dünyada ciddi anlamda tartışılıyor. Bak ne diyor arkadaşlar? Virüsün ilk çıktığı Çin'in Wuhan şehrinde Viroloji Enstitüsü'nün A B D Ulusal Sağlık Enstitüleri tarafından finanse edilen deneyler yaptığı ortaya çıktı. Virüsün laboratuvarda meydana gelen bir kaza sonucu yayılmış olabileceği öne sürüldü diyor. Şimdi ülkeleri burada Amerika'daki Ulusal Sağlık Enstitüleri diyor ya, Amerikan hükümeti olarak algılamayalım bunu. Yani Amerika'da birçok şirket var ama Çinlileri, Amerika, Çin'de birçok şirket var ama Amerikalıların hem Amerika'da hem Çin'de hem İngiltere'de hem Türkiye'de birçok şirket var. Merkezi aynı. Bunlar ulusüstü küresel şirketler arkadaşlar.
Dolayısıyla e, bu tartışma çok su götürür. Dünya yeni yeni bu virüs acaba laboratuvardan kaçıldı diye iddiaları varken, özellikle Amerika'da seslendirilirken kalkıp ekranlarda yok kesin böyle filan diye diyenlere e, esefle yaklaşıyorum ben. Kaliforniya valisi ulus devlet ilan etti Kaliforniya'yı. Niye? Çünkü eyaletler arasında şu an sıkıntı var. Amerika'da elli eyalette birden aynı anda olağanüstü hal ilan edildi. Kaliforniya valisi biz ihracatımızı, ithalatımızı ve kendi tıbbi malzemelerimizi federal hükümetten bağımsız e, temin etmek mecburiyetindeyiz Kaliforniyalılar için diyor, ulus devlet ilan etti. Bunun altyapısı nedir? Bunun altyapısı şudur arkadaşlar. Kaliforniya'da Yes California hareketi var. Zaman zaman oylama da yapıyorlar kendi aralarında. Kaliforniya'yı Amerika'dan e, bağımsızlık ilan etmek istiyor. Nedeni de şu, geliri çok yüksek Kaliforniya'nın. Dünyadaki çok devletlerin büyük çoğunluğundan daha yüksek. Şimdi Amerika'da bu süreçte eğer iki üç ay daha devam ederse olay, eyaletler gelir problemi yaşayacak. E, federal hükümetin kaynak aktarımı yetersiz kalacak. Bu kez her eyalet kendi başının çaresine düşecek. Kaliforniya'nın arkasından <coughs> ikinci hareket Teksas'tan gelecektir. Teksas'ta da çünkü böyle e, <clears throat> ayrılıkçı imza kampanyası yapanlar var. Şimdi dünyada ilk etapta Çin'le ilgili tukaka olmuştu. Yani Çinliler ötekileştirilmişti çıktığında. Şimdi Çinliler de Afrikalıları ülkeye koronavirüs getirdiği için kötü davranıyorlarmış. Avrupa Birliği, Afrika Birliği çok sert açıklamalar yaptı bu noktada. <coughs> Hollanda bir Mayıs'tan itibaren Türkiye'den gelecek kişilere zorunlu uyum sınavı uygulayacakmış. Ee, <coughs> ülkeler şey verirken, önlemler alırken Bulgar Başbakanı'ndan ilginç bir açıklama geldi. Diyor ki Bulgar Başbakanı Borisov, Covid on dokuz yardımı isteyen iş dünyası önce lüks otomobillerinizi bir satın bakalım diyor. E bizim de talebimiz bu. Yani iş dünyasına bir yardım edelim de iş dünyası bir eli yağda bir eli bağda yalılarda yaşarken kusura bakmayın önce onlardan bir başlayın bakalım siz de. Türkiye'nin de hakkı bu. Şimdi şöyle bir haber var. NATO tarihinde ilk kere virüsle savaşıyor. Uzay kuvvetleri, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri olan herhalde bir de virüs kuvvetleri diye bir e, kuvvet kurmak mecburiyetinde kalacak e, NATO. Bir ilginç haber de Arnavutluk Başbakanı Edi Ramadan var arkadaşlar. Diyor ki karantinayı ilk keşfeden kişi Müslüman tıp alimi İbn Sina'dır diyor. Tarihe bakarsak. E, yani peki şimdi genel şeylerden ben sizlere haber verdim. Neler tartışılıyor? İlginç bir haber daha söyleyeyim. İngiltere'yi e, Çin kökenli eşek arıları basacak diye İngiltere'de bir haber var. Baktım nedir bu olay diye. E, bu eşek arılarının özelliği öldürüyor ve tahrip ediyor. Tarım arazilerine büyük zararlar veriyor. iki bin dört yılında Çinlilerden güya yanlışlıkla Fransa'ya kaçırılmış bu eşek arıları. Fransa'dan sonra iki bin dörtten beri Avrupa'da sürekli hareket halindeler. Şimdi Çin, Çin, e, İngiltere Çin'den gelen e, maskelerde virüs çıktı dedi ya. Şimdi haberde de Çin kökenli eşek arıları İngiltere'nin üstüne doğru gidiyor diyor. Yani dünyadaki e, savaşlarda biz şimdi siber savaşı biliyoruz, kara savaşını biliyoruz, nükleer savaşı biliyoruz, vekalet örgüt, terör örgütleri üzerine savaşı da biliyoruz. Şimdi bir de hayvanlar üzerine savaş çıktı. Hindistan'dan Çin'e doğru dört yüz milyar çekirge gidiyor. Afrika'dan Af-, e, Suudi Arabistan, Irak'a doğru bilmem ne kadar çekirge geliyor. İngiltere'ye eşek arısı basıyor. Yarın bir gün, e, dünya genelinde böcek savaşlarına, e, göreceğiz. Sahnelendiğini göreceğiz. Şimdi burada en önemli şey şu arkadaşlar. Tartışma şuraya evrilecek. Henry Kissinger çok önemli bir adam. E, yaşlı da bir adam. Ancak dünyanın nabzını tutan biri. Diyor ki kaos hazır mı ulus devletler diyor. Paralelinde ulus devletler kendilerini korurken kurumlarını alternatif gelişmelere de hazır olması lazım diyor. Şimdi bunun anlamı şu arkadaşlar. Bizim buradaki tezim, benim tezim neydi? Dijital dünya, toplum bir sıfır test ediliyor. Yani virüs ister kendi çıksın, ister çıkartılsın. Sonuçta bu. Sanki bir güç virüs çıksa da virüs çıkması için hazırlanmış dijital dünyaya. Şu an termal kameralar ithal edilmeye başlandı. Çok hızlı bir şekilde dijital teknoloji hayatımıza giriyor. Yani bir virüs birileri çıkartmasa bile, insan üretimi olmasa bile biri dijital dünyaya geçiş için saatine bakıp kurmuş, virüs çıktı çıkacak diye çıkar çıkmaz hadi startı vermiş. Tüm ülkeler aynı anda dijital e, yasalarını çıkartmaya çalışıyor. Henry Kissinger'ın açıklamasındaki olay şu arkadaşlar. Diyor ki devletler bundan sonra otokratik mi olacak? Yani e, daha güçlü demokrasiyi askıya, askıya alan önlemler mi alacak? Yoksa yeni neoliberal bir düzen mi gelecek? Tartışma bu yönde seyredecek. Türkiye'de de izleyin. Çıkacaklar, diyecekler ki biz otokratiye izin vermeyeceğiz bundan sonra diye. Burada bu konuşmaları yapanlar neoliberalciler olarak bakmıyorum ben. Dijitalizmciler olarak bakıyorum. Yeryüzünde gerçek anlamda otokrasi, otokrasiyi de aşan yeni kavram yapay zekanın yönettiği dijital diktatörlük E, kurmak isteyenler kendilerini neoliberal olarak tanıtıp bu milleti kandırıyorlar. Dünyayı kandırıyorlar. Dolayısıyla Türkiye demokratik e, kazanımlardan taviz vermeden, insan haklarından, e, özgürlüklerden, e, ticaretten taviz verme, vermeden yoluna devam edecek. Tüm ülkeler buna mecbur zaten bir şekilde. Ama şimdi koronavirüs nedeniyle bir sokağa çıkma ilan edildi. E kalkıp da bunu demokrasi askıya alınıyor şeklinde değerlendiremezsin ki. Dolayısıyla ekranlarda başlayacak bu tür tartışmalarda biz neoliberaliz diyen akım yap, tek yap, e, yapay zeka diktatörlük devletini kurmak isteyenlerin büyük ihtimalle temsilcileridir. Bu tür tartışmaları artık biliyoruz. Dijital dünya kurgusunun bileşenlerine baktığımızda bir tarafta nakitsiz toplum hareketi, bir tarafta evrensel temel gelir, bir tarafta teokrasi, izin, teokratik düzene izin vermeyeceğiz diyen hareketler tek tek isimleri birbirine bağladığınızda aynı merkeze çıkıyor. Şimdi e, bu sürecin sonunda dünya insanı eve kapandığı için düşünüyor. Düşündüğünde e, hem kendi yaşamı hem ailesi hem dostları için en iyi, en güzel neyse ona yönelmek isteyecek. Ama batıdaki analistlerin, küreselci analistlerin işte sosyal toplumda ne biçim değişik oluyor, iş hayatında neler olacak diye yaptıkları araştırmalarda ben yönlendirme görüyorum şahsen. E, istihbarat gibi çalışıyorlar. İnsanları korkuya, paniğe sevk ederek de sanki bir şeye teslim olsun. Şimdi İngiltere'de yeni başlatılan bir e, kampanya var. Yani ucuz aşı istiyoruz. Kim bulursa bulsun. Bunu dünya geneline yayacaklar. Herkese aşı istiyoruz diye. Evet ama hangi aşıyı isteyeceğiz biz? Herkes olarak da. Genel olarak bugün sizler için böyle bir değerlendirme yaptım arkadaşlar. Ee, daha önce söz verdiğim dijital ekonomi serisine devam edeceğim. Dijital dünyanın tüm bileşenlerini ayrı ayrı, her birine ayrı bir program yapacağım. Kafanızda bir bütünün şekillenmesi için. Özellikle genç arkadaşlar. Çünkü dijital dünya içerisine girdiğinizde bütünü yakalamanız zor. Ben bütünün parçalarını sizler için ayrı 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 analiz yapacağım. Ekonomisinden teknolojisine, sosyolojisine, psikolojisine kadar hangi bileşenler var? Ee, artık artırılmış gerçeklik var, genişletilmiş gerçeklik var. Bir de şimdi hibrit gerçeklik kavramı çıktı. Dijital teknolojinin tüm kavramlarına ayrı video çekeceğim sizler için. Ee, bir dijital okur yazarlığınız olacak inşallah. Evet, bu akşamlık bu kadar. Teşekkür ederim. Ee, İnşallah en kısa sürede hep beraber eski hayatımıza geri döneceğiz. Hoşça kalın.